Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. Afat ve Kandili Resans tarafından yapılan açıklamalara göre Elazığ'ın Sivrice ilçesinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddeti olaraktan 3.9 açıklanırken depremin ise yerin 7 kilometre derinliğinde gerçekleştiği dile getirildi. Afat ve Kandili Resans tarafından yapılan açıklamalara göre Elazığ Sivrice merkeze 1 kilometre, Eli kardeşe 4,5 kilometre, Düzbahçe'ye 6 kilometre, Güneyköy'e 6,5 kilometre, Bekçitepe'ye 7 kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı. Afat ve Kandilli Restası tarafından yapılan açıklamalara göre. Buradan Elazığ'a, Sivrice'ye isteden bütün ilçe köylerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Lütfen sosyal mesafe